Merhaba arkadaşlar. 8 Nisan 2021 tarihinde saat 19.02'de sizlere blok zincirini sizler için kolaylaştırıyoruz mottosuyla piyasaya çıkan Stratis'ten bahsedeceğim. Stratis bir coin'dir arkadaşlar ve öncelikle size şu ana dek gördüğü zirve noktasından bahsedeceğim. Çıktığı andan zirveye ulaştığı an tam olarak %30 binlik bir yükseliş sergilemişti arkadaşlar ve şu an birim onda biri fiyatının bile daha aşağısında ve bu firmayı bu firmada benim hoşuma giden esas konu, esas mesele şu. Firmanın hedefinde finans şirketlerinin arzusuna yanıt verme çabası yatıyor arkadaşlar ve bu firmanın kurucu ekibi, yani sitesinden de tek tek tabii ki kontrol etmeniz mümkün. Kendi wallet'ına vesaire sahip olan bir site. Burada bir coin. Burada gördüğünüz gibi arkasındaki isimler, nerede listelendiği, kimlerle işbirliği yaptığı. Mesela burada Microsoft yazıyor. Fujitsu olsun, Microsoft olsun, bu tip dünyanın önde gelen teknolojik firmalarında yetişen mühendis ve işte iletişim ağı üzerinde kendilerini eğitmiş insanlar tarafından STRATİS ortaya çıkarılıyor arkadaşlar ve bu ortaya çıkış tam olarak 2016 senelerine denk geliyor. İngiltere kökenli olan bu birim, söylediğim gibi yine işte Fujitsu olsun, Microsoft olsun, bu tip sağlam platformlardan çıkan insanlarla kuruluyor ve piyasada bu birimden sadece arkadaşlar gördüğünüz gibi 130 milyon küsür adet var ve bu toplam arzı oluşturan adetin tamamı şu an dolaşımda. Bu da bizler için çok güzel bir haber arkadaşlar. Çünkü yarın bir gün yani herhangi bir yerden piyasaya fazladan adet basılarak fiyatın baskılanma, düşürülme şansı yok. O yüzden güzel ve STRATİS herhangi bir şekilde, yani daha doğrusu bir madencilik sistemi ile oluşturulmuş, kazılmış bir birim de değil arkadaşlar. Bu birimin oluşturulmasında dediğim gibi Microsoft kökenli mühendisler vesaire bu coin'i oluşturdukları için yine C yazılım diliyle bunu oluşturdular ve hangi borsadaydı tam olarak şuradan bakalım.
Geçtiğimiz hafta büyük bir borsada yine bu birimin listelenmesi yaşandı. Evet, Bithumb. Bithumb listesinde, Bithumb borsasında yeni bir listelenme yaşadı arkadaşlar bu birim ve dediğim gibi bunu kısa vade mi almalıyız Yılmaz, bunu uzun vade mi almalıyız? Tam da siteyi kapatıyordum. Aklıma gelmişken bu birimi nereden almalıyız, nereden alabiliriz? En önemli soru. Yani en çok gelen soru. Bu birimi arkadaşlar sanıyorum ki hepinizde Binance uygulaması vardır. Binance'ten satın alabilirsiniz. Video içerisinde söylediğim herhangi bir şey asla bir yatırım tavsiyesi değildir. Herkes kendi haber takibini, kendi grafik analizini yaparak kendisi için en verimli sonuca ulaşacaktır arkadaşlar. Ben burada kendi gözlemlerim üzerine oluşturduğum yorumları sizlere sunuyorum ve ben Stratis isimli birimden uzun vadeli bir sepette çok güzel verim elde edebileceğimizi düşünüyorum. Bu demek değil ki kısa vadede kar elde edemeyelim. Ama peki senin beklentin ne yöndedir Yılmaz diye soracak olursanız ben Stratis'ten arkadaşlar kısa vadede bir kar almayı çok beklemiyorum. Hatta yani şöyle söyleyeyim, yatırdığım 5 lira, misal veriyorum 10 lira oldu, 15 lira oldu. Peki Yılmaz satıp çıkar mısın? Satıp çıkmam çünkü hani gelecekte bu birimin erişebileceği potansiyel seviye bana çok güzel görünüyor ve hani yine yüzeysel olarak oran verdiğim bir bahsi açacağım sizlere. Buradaki 100 doların 10'unu at demek 10 dolarlık bir yatırım yapılması mantıklıdır anlamına gelmiyor arkadaşlar. Yüzdelik bazda örnekler veriyorum. Elinizde olan, elimde olan, hatta öyle söyleyeyim, elimde bir 100 dolarlık bakiye varsa bunun şu an %3'ünü, %4'ünü ben Stratis'e atarım. Neden %3, neden %4? Bu kadar minimal yatırım mı yapılır? Yani 100 doların varsa 3'ünü mü sadece atıyorsun? O kadar mı kötü bu proje? Diyecek olabilirsiniz. Farklı projelerden ben kar aldığım sürece, sepetimden çeşitli birimleri çıkardığım sürece onlardan elde ettiğim karı, nasıl ki ben sizlere zamanında Enjin ve Dent uzun vadeli sepette tutulmalı dediysem, Stratis hakkında da birebir aynı şeyi söylüyorum arkadaşlar. Dent ve Enjin için de çok minimal tutarlar yatırılmalı, zamanla eldeki adet arttırılmalı gibisinden söylemlerde bulunmuştum. Bunu şu an yine Stratis üzerinde de söylüyorum. Peki Stratis nerelere kadar gelmiş geçmişti? Gördüğünüz gibi indir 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 bitmiyor. Burada 0.02'lerden tam olarak 25 dolarlara kadar çıkmış bir birim hakkında konuşuyoruz arkadaşlar. Hani Çanak birçoğunuzun ilgisini çekecektir. Ne derler genelde çanak hakkında? Şöyle bir beklenti var. Çanağı çekersin, en dipten çanağın bulunduğu kısma kadar bir ok alırsın. Bu oku çanağın üzerine koyduğun zaman birimin çıkabileceği potansiyel seviyeyi bulmuş olursun diye bir söylem var arkadaşlar. Bu eğer ki Stratis'te gerçek olursa önümüzde %1806'lık bir yükseliş olduğunu söylemek mümkün. Tamamıyla çanak formasyonunun yalancısıyım ben şu an. Ama ben şu an buna mı bel bağlıyorum? Yani %18'lik bir yükseliş mi istiyorum peki? %18 binlik, %1800'lük her neyse. Şu an benim söylemim o değil arkadaşlar. Buradan aldığımız zaman şuralarda satarak kar elde edebilirizden ziyade ben şunu düşünüyorum. Stratis bugün mesela 2 dolar mı, 2,5 dolar mı, 3 dolar mı? Elimdeki 100 doların 2 dolarını 3 dolarını buna atabilirim. Sonra aradan bir ay geçti. Diğer birimlerle bir şekilde paramı 2'ye, 3'e, 5'e vesaire katladım. Ya da %10 arttı param. Sonra Stratis de bu sırada 3,5 dolar olmuş. Biraz daha alabilirim. 4 dolar olduğunda biraz daha alabilirim. Ama ben bunu neden yaparım? Yani ben neden biraz daha alabilirim? Çünkü ben Stratis'i uzun vade elde tutmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi diyeceksin Yılmaz, yani boğa sezonu sonsuza kadar devam etmiyor. Hani senin uzun vade anlayışın nedir? Arkadaşlar, ileride illaki bu birimlerin çakılacağı bir döneme denk gelirsek o dönemde daha diplerden toplamak için ben bunu satabilirim. O zaman diyeceksiniz yani doğrudan o dönemde bunu toplamaya başlasak daha mantıklı olmaz mı? Bu tamamıyla kişinin kendi mantığıdır. Ben şu andan itibaren minimal bir yatırım yaparak Stratis'i toplamaya devam ederim. Mesela diyelim ki 6 dolar bile oldu. Ben burada 3 dolar 3 dolar yatıra yatıra şuralara geldiği zaman toplam 20 dolarlık bir yatırım yapmış oldum. Ve bütün piyasa çöktü. Hepsi düşecek. Stratis de düşecek diyelim. Stratis düştüğü zaman benim Stratis alabilmem için alttan elimde zaten şu an hali hazırda bir 20-25 dolar para olacak. Ve düştüğü zaman ben hiç fiyat eklemeden bile, hiç bakiye eklemeden bile dipten yine bu parayla Stratis'i toplayıp elimdeki adedi arttırabilirim. Bu tamamıyla benim yine az önce de belirttiğim gibi şahsi düşüncem, şahsi yorumumdur. Ama zaten uzun vade elde tutacaksan yani şimdiden almaya ne gerek var? İşte ayı da alalım derseniz Enjin'i görüyorsunuz arkadaşlar. Uçuyor kaçıyor. Dent de aynı şekilde gayet yükseliyor. Yani şu an aldığınız değerlere mesela 2,5 dolar mı şimdi? Varsayalım ki boğa sonunda 10-12 dolar oldu. Şu an tamamıyla farazi konuşuyorum. Herhangi bir işte Şuradaki direnci kırarsa, buradan hacim girerse şuraya kadar çıkar. Önünde burada bir direnç noktası daha var. Burada tutunamazsa destek noktasına tekrar iner gibisinden söylemlerde bulunmuyorum. Ben diyorum ki bu tip bir birime, daha doğrusu bu birime minimal yatırımlar yapmaya başlayarak uzun vadede o mini 1 kuruş, 2 kuruş, 1 dolar, 2 dolar yatırımımın ileride çok kıymetli bir değere ulaşacağını düşünüyorum arkadaşlar. Sizlere söylediğim gibi ben genel itibariyle yaptığım yatırımları, incelediğim birimleri anlatıyorum, aktarıyorum. Şu an Stratis benim ilgimi çekti ve sizlerin de bu birimden faydalanabileceğinizi düşündüğüm için bu birimi sizlere anlatıyorum. Umuyorum ki sizler için faydalı bir içerik olacaktır. Ve şu an gördüğünüz gibi destek direnç noktasına bakacaksak illaki şu mesajları artık kapatmam gerekiyor sanırım. Çünkü teşekkürler, teşekkürler. Şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi zaten bir direnç noktasında. Hani bunu kırarsa işte 3.69 dolara kadar önünde herhangi bir engel yok diye görünüyor. Ama dediğim gibi benim şu an 1-2 ay içerisinde Stratis'ten kar alıp çıkmak gibi bir durumum asla yok. Yani 3 ay içinde isterse 3x yapsın, isterse 5x yapsın. Stratis benim için her zaman uzun vadeli sepette bulunacak bir birimdir. Umuyorum ki videoyu, içeriği beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenip yorum atarak bana desteğinizi gösterebilirsiniz arkadaşlar. Ve içeriklerim sizlere fayda sağlıyorsa kanalıma abone olarak bana en büyük desteğinizi gösterebilirsiniz. Hepinize bol şans ve bol kazanç diliyorum. İyi bir gece, iyi bir akşam geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.